Selam dostlar, ne haber, nasıl gidiyor keyifler? Umarım iyisinizdir ve beni soracak olursanız da hala normalim. Şimdi artık hesabı dizme aşamasına geçmeye başlıyorum ufak ufak. Zodyak başlığı aldım artı sekiz. Defansı çok yok, yüz otuz sekiz defansı var. Artı on beş de eklersek işte kaç oluyor lan? yüz otuz sekiz, yüz kırk sekiz, yüz elli üç mü oluyor? Öyle bir şey oluyor. yüz elli üç defansa sahip şu an. dokuza dener miyim hiç sanmıyorum çünkü beni çok zorlar yani. Gerçekten zorlar. Ve ne istiyormuş ona da bakayım bir. Falan filan. Her artı basımı muhtemelen mavi zodyak sandukası da neymiş lan? Sandukası. Hem de iki yüzlüydü değil mi? Bir şey değilmiş, tamam. Ama ay taşı bir won. O yüzden her artı basım bir won on M'den hesaplayacak olursak, bir de büyülü metalle basmayı denersek ki öyle olur diye düşünüyorum. Yani gerek yok ya. Gerek yok. Zodyak başlığını ben otuz beş won'a aldım. Bilmiyorum sizce mantıklı mı yaptım, ucuza mı geldi? Çünkü efsunlarını çok sevdim. Yani özellikle tam bir ninja savunması, bıçak ve ok savunmasına sahip yüzde on beş. Çift el on beş var. Kılıç da olsaydı muazzam inko falan olurdu ama yanında rüzgar on beş var. Tamam, beni yine şeye kadar götürür. Bu şampiyon seviyesine kadar götürür. Ondan sonra nerede kasacağımı bilmiyorum ama şampiyon seviyesine kadar beni idare edeceğini biliyorum. altıncı yedinci efsunu yoktu. Ben attım altıncı yedinciyi ve şimdi değiştirme atacağız. Ardından geçen bin beş yüz E P ekstra yumurtası aldım. Niye aldım bilmiyorum ama şansımı denemek istiyorum şu yumurtada. Yani umarım beş veya altı gelir. Yani dört gelirse bilmiyorum ne yaparım ama umarım beş veya altı gelir. Bunun da adı Malfoy olsun. Hadi canız. Evet. Sanki savunmasından anladığım kadarıyla şu an en düşük tip bir iki gibi duruyor. dörde bile razıyım. Yani sanmıyorum ama dörde bile razı oldum şimdi. üç tane boşluk yeri var. Ayrıca otuz gün. Keşke şansımızda tip beş veya altı olsa. Gün sayısı mükemmel. üç tane yer boşluğu var. Belki de bunun özelliğinde böyle diyeceğim ama ilk defa açtığım için çok bir şey diyemiyorum. Görünüşü güzel. Hadi bakayım tip. Tip! Tipini, tipini değiştirme özelliğimiz var mıydı ya? Ha, bu köşede kalsın. Ben bunu yine kasmaya kasarım. Yani tipin, tipini değiştireceğim güzel şeyler çıkarsa bugün Nesne Market'te de şey var. Hızlı indirim var. Şu an gözükmüyor. Hızlı indirim var. Öyle bir şey denk gelirse patlatırım diye düşünüyorum. Şimdilik de yok. Yok yani. Neyse, bizim petimize kaldık yine. Devam.
yüz kırk iki yaşına geldi. Oo. Şimdi Zodyak başlığına altıncı ve yedinci efsun denemek istiyorum. Yani umarım S L D falan yakalarım. Hangisini yakalarsam yakalayayım zaten duracağım ama şansıma belki tek de atabilirim. Yine şanssızlığım peşimi bırakmıyorsa yine uzun sürecektir. Ama sadece beş tane atma şansım var şu an. beş tanenin üstünde denemeyi de planlamıyorum, yani düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda olabilir ama şimdi değil. Şu an sadece beş tane deneyeceğim. H P normal, yani yüzde doksan fazla H P'nin olursa ardın, aldığından hasar, aldığın hasar yüzde bir düşer. Ha. Ne kadar çok H P olursa aldığın hasar düşüyor. yüzde bircik. Çok da bir işe yaramaz ama. Bir saniye değil de o üç dört falan yakalarsam dururum bak. Öyle bir şey. Hadi bakayım. Aa. Sadece yüzde bir mi veriyor sürekli? Yani bir saniye mi veriyor? Çok kötü gidiyoruz şu an. Bu bir tık daha fazlaymış. yüzde doksan fazla H P olursa aldığın hasar yüzde dört düşüyor. İyi gibi ama değildi. Yani sürekli H P'm yüksekte olmayacağı için sadece ilk yediğim hasar düşecek. Onun dışında çöp. Son bir efsunum kaldı. Hani denk gelir mi? Herhalde gelir. Gelir mi? Ah. Bunu anlamadım bak. Şimşek direnci toplam değerin yüzde üç oranında artıyor herhalde. Öyle bir şey olması gerekiyor. Benim işime yarar mı? Yaramaz. Hamle hasarı yüzde bir. Bu şekilde kalacak. Yapacak bir şey yok yani. beş tane de çöp. Belki değildir ama şu an S L'de aradığım için bana bir tık zayıf geldi. Neyse. Dostlar hesap boş. Sadece zırhım ve bileziğim var. Bileziğim rüzgar on beş, bin beş yüz H P ölümsüz falan filan. Asıl o önce, önceki aldığım bilezik zaten yan hesapta. Onu zaten buna aktaracağım. Onun dışında kalkan, küpe, kolye, ayak, kask, hani bunları alacağım. Planım bu. Bir anda dizemeyeceğim muhtemelen bunu. Tamam mı? Bu birazcık zamanımı alacak benim. Çünkü satılması gereken itemlerim var. Diken pençe hala bak on üç won'a düştü. Ben bunu yirmi won, yirmi beş won falan filana satarım diye düşünüyordum. Çünkü piyasaya baktığımda değer onu gösteriyordu. Ama e, gitmiyor yani. Delicesine gitmiyor. Anlamadım. Yani o kadar aşırı kötü bir şey de değil. kırk iki ortalama. Sadece rüzgarın gücü artı altı birazcık düşük olabilir. Ama her halükarda ortalaması yüksek. Bence gayet iyi. Yani bundan daha da düşmeyeceğim zaten. Bu bu şekilde kalacak. Kaskı satmamın sebebi de Daha iyi kask alabilirim ya da zaten gitmezse muhtemelen efsunlarını ya değiştireceğim ya da değiştireceğim. Yani ihtiyacım olan efsunlar burada yok. Yani benim istediğim yani en kötü yarı olsun yetiyor bana. Yani yarı. Zehirleme. Yani bunlar güzel olurdu mesela. Onun dışında itemlerin gitmesi gerekiyor. Şimdi her alacağım item de ortalama minimum kırk won elli won'dan başlıyor. E kendim basayım falan diyorum. E şansım zaten bokun ötesinde olduğu için o riski artık almaktan sıkıldım, gına geldi. Yani sürekli beni zarara sokuyor bu. Hep konusunda bile zarara sokuyor yani, al işte. Skill'lerimize gelecek olursak abi yavaş yavaş ilerliyorum bak, hani o kadar çok kötü değil. Kırmızı kurt sekiz oldu. Çivit altı olmuş. Diğerleri beş, beş, beş. Kurt atlayışı da üçte kalmış. Gayet iyi gidiyor aslında o. Şu kırmızı kurtu ben direkt P yapmam gerekiyor. Onun P olması gerekiyor. Benim birazcık rahat edebilmem için. Bu on dört olmuş lan tanesi. Çok fazla değil mi? Vallahi hızlı indirimi bekleyeceğiz. Öyle denk geliyor. Bunu anca o şekilde patlatabilirim. Diğer türlü on dört won. Çok fazla. Alınmaz yani. Ama ben bunu kasayım. Madem değiştirebiliyorum. Ben bunu kasayım. Güzel kıvama getireyim. Süper bir şekilde de kullanırım yani. Gayet güzel gözüküyor. <laughs> Şimdi bunu markette satan da yok şimdi. Pazarı dolaştım da. Ben bunu geçen bin beş yüze aldım dediğim gibi. Neymiş adı bunun? X ile başlıyor da. X yumurtası mıydı neydi? Ha. Exedyar. X, X yumurtası. Yok. İyi ki de almışım o zaman. Bir de şimdi kor kasabilmek için tam kaç tane? Burada da dört tane karakter açtım. Hepsi de şaman. Bana kalırsa şamanın düşme, düşürme olasılığı daha yüksek gibi geldi. Hani baktığımda daha yani kütür kütür bunda düşüyor. İyi düşüyor. Bir de farklı bir şekilde kor hesabım var. dört de ondan yani bir ayda ortalama bana bin iki yüz bin dört yüz arası bir şey getiriyor olması gerekiyor. Yani düzenli bir şekilde yaparsam. Yapmazsam ki yapacağımı da sanmıyorum. Biraz zamanım bu konuda biraz kısıtlı. Bir de geçen hızlı indirimde Lollipop denk geldi. Bunu aldım. Bunu aslında ana hesapta güzel kullanabilirdim ama dedim ki yan hesapların hepsini ben bir elli beşe sabitleyeyim. En azından bu şekilde daha hızlı kasarım diye. Ki aynı şekilde öyle oluyor. Hem saldırı hem tecrübe puanı artıyor. Bir de arada şöyle şeyler denk geliyor. Bunlardan da alıyorum. Bakalım yani bir tanesi elli beş oldu. Bu da elli ikide şu an. Bu da elli beş olur. İki tane daha kaldı. Onlar zaten devede kulak. Bitti yani. Ondan sonra kor kassın. Hatta şu an bile yardırsam fena olmaz da.
Bir de elimde şöyle bir şey var bak. Bu benim kullanmadığım, bu benim yan hesabın kuşağım. Şu benim kendi öz kuşağım. Evet biliyorum biraz dandik olabilir. Yani S L D'si oldukça düşük. Ortalaması normal diyelim. Ee, böyle bir benim bir kuşağım var. Şimdi ben bunu şöyle benim yüzde beş emişli bir tane kuşağım var. Bu olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Belki şu an e, şu kuşağa veda da edebilirim. Çünkü şöyle bir şey gösteriyor. Olursam yirmi beş otuz bandan olurum. Değer. Olmuyor mu? Evet, bunu da öğrenmiş olduk. Tamamdır. Demek ki yüzde aynı şunun gibi bir tane kuşak gerekiyor. Yani şöyle yaparsak muhtemelen olacaktır ama yemezler. Şu an bunu riske atamam ki olacağını biliyorum. Ben sadece şunu test etmek istemiştim ki şöyle şansımızı neden denemeyelim ki? Bir dakika, ben şuradan bir kuşak patlatayım. Muhtemelen yapmam gerekmiyor ama yapmak da istiyorum bir yandan. Hadi. yüzde yirmi altıda indirimi varmış. İyi. beş tanesi bana yüz yetmiş dokuz epe mal oldu. Ay ay. Devam edelim. Hı, şuradakini de alalım diyeceğim ama tamam, hepsi burada. Geçti. Güzel. Şimdi şunla şunu yaptıktan sonra on istiyoruz. Olursa olmadı. Ağzına tüküreyim senin ben. Bu geçiyor. Hadi canım. Tamam, bir beş daha yakaladık. Şimdi istediğimiz şey on. Sen değil yavrum. Sen. Güzel. Hmm, yani şunları köşeye alalım, yoksa ben bunları yanlışlıkla eriteceğim. Şöyle şunu takalım. Bu bize ait. Kombini. Ben bunu burada geçiremiyorum. Ben as- asıl kuşağımı denerken nasıl geçireceğim onu çok merak ettim. Güzel. Devam edelim. Hadi oğlum. Güzel. Güzel. İyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Şunu da geçir. Harika. Şimdi elimizde tam dört altı tane şey var. yüzde beş emiş kuşağımız var. Bundan iki tane geçirebilirsek abi yine uğraştıracak beni. Geçti. yüzde on oldu. Başka yüzde on var mı? yüzde on başka yok. Şunu da yüzde on yapalım. Ya bir iki tane daha yüzde on patlatırsak istediğimiz şeye ulaşabileceğiz diye düşünüyorum ama tamam. Güzel. Bir de bunun şimdi bir de bunda yakalamak önemli. Şimdi bu geçmeyeceğini Biliyorum ama. Yani ne denk gelirse, bir de yirmi beş denk geliyormuş. Oo. Aa, geçti de geçti. Hadi be. yüzde on sekiz. Aa, yüzde on dokuza kadar çer çöp. yüzde yirminin üstü güzel bir şeyler ediyor ama öyle gördüm. Yani şu şu şekilde bak üç won. Evet, bu bu şekilde tam üç won. Eğer biz buna tek atarsak, ki zor çünkü yirmi beş yirmi bir emişi var. Genelde tipik olarak zor geçiyor diye biliyorum ben bunların. Şansımı denemek istiyorum yani şu an üç won'a veda edeceğiz. Her şeyi paraya çevirmem. <laughs> Hadi abisi. iki yok edilir. Senin canın cehenneme. Sen çok yaşa. Hadi bakayım. Geçer mi? Geçer. Belki tek atarız ha. Belki şansımız burada yürür ha. Ağzına tükürdüm seni. Neyse. Demek ki basmamak gerekiyor. Evet. Tamam. Bu şekilde biraz devam edeceğiz. Buna ilerleyen zamanlarda basarım ya da değiştiririm. Orası bana kalmış bir şey. Buna daha önce kim ne bastı bilmiyorum ama çok da yüksek bir şey basmamış gibi duruyor. Ama ortalama konusunda ortalama bayağı iyiymiş. Yani ortalama sekiz. Diğerleri zaten bir olacak da saldırı hızı normal. S L D sadece. Hani yirmi dört yirmi beş falan olsa mesela bu emiş. Muhtemelen biraz daha yükselir. Hani yüzün üstünü görebilir. Yani yüz yirmi falan olabilir. İşimi görür mü? <laughs> Neden görmesin? Güzel. E, tabii ortalama da artacak. Aynen.